Hepinize merhaba. Yakın zamanda Instagram'da takipçilerime bir anket çalışması yapmıştım ve ankette mutlu musunuz değil misiniz diye bir soru sordum. Takipçilerim maalesef %73'ünün mutsuz olduğunu gördüm ve mutsuzluğun kaynağı üzerine bir video çekmeye karar verdim. 9 yıllık psikiyatri hayatım boyunca birçok danışanım var, birçok danışanım oldu ve bunların içinde ciddi anlamda mutsuzluğun en derinini yaşayan danışanlarım da oldu. Bunlarla yaptığım görüşmeler ve edindiğim deneyimler sonucunda mutsuz olan danışanlarımın çoğunun aslında hayatlarında bir anlamsızlık yaşadıklarını fark ettim. O yüzden öncelikle hayatınızın anlamı ve anlam bulmak konusunda kısaca biraz konuşmak istiyorum. Hayatın anlamı konusunda birçok felsefi cevap bulabiliriz. Mesela Platon'a sorarsanız hayatın anlamının daha çok öğrenmek istediğini olduğunu, daha çok öğrenmek olduğunu, Aristo'ya sorsanız iyi insan olmak olduğunu söyleyecektir. Kinizmciler mesela basit bir yaşamın daha anlamlı olduğunu, hedonistler hayatın anlamının haz almak olduğunu söyleyecektir. Bir nihiliste sorsanız hayatın aslında anlamsız olduğunu söyleyecektir. O yüzden farklı farklı insanlara göre hayatın anlamının farklı olduğunu görüyoruz. Ancak hayatın anlamının ötesinde aslında hayatın amaçsızlığı veya da yanlış amaçlar doğrultusunda ilerlemesinin bizi mutsuz ettiğini fark ediyorum. Danışanlarımın bana kattığı en değerli şey buydu. Yani aslında hayatın anlamsızlığı değil, hayatın amaçsızlığının onları mutsuz ettiğini. O halde şunu yapmamız lazım. Einstein'ın söylediği noktaya geliyoruz aslında. Bu benim yolumu aydınlatıyor bu konuda. Hayatınızı mutlu olmak istiyorsanız hayatınızı bir amaca bağlayın. Kişilere ya da eşyalara değil diyor Einstein. Aynen bu şekilde buna katılıyorum. O halde hayatımızda ciddi bir amaç sorunu yaşıyorsak mutsuz oluruz. Ben bu 9 yıllık hayatım boyunca çok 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 değişik sosyokültürel durumlardan, ekonomik durumlardan, zengin, fakir, kadın, erkek, uzun boylu, kısa boylu, sarışın, esmer, Müslüman, Hristiyan, ateist, eğitimli ya da hiç okumamış, sanatçı, mimar, doktor. Yani birçok alanda birçok danışanım vardı ve bu insanların ortak özelliği evet mutsuz olmalarıydı. Çünkü mutsuzluklarının kaynağı onların da amaçsızlıktı. Amaçsızlığı şöyle tanımlıyorum aslında ben. Açık bir alan düşünün ve açık alanda bir klima çalıştırıyorsunuz. Bu klimanın potansiyeli ve gücü ne kadar büyük olursa olsun güneşin ısısına karşı gelemeyecek. Ne kadar enerji harcarsa harcasın günün sonunda siz yine sıcaklıktan bunalacaksınız. O yüzden amaç belirlemek hayatta çok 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 değerli. Çünkü hedefsizlik, amaçsızlık boşa kürek çekmekten öteye geçemez. Peki nasıl bir amaç belirleyeceğiz? İsterseniz bunu konuşalım biraz.
Öncelikle şöyle bir örnekle başlamak istiyorum. İnsan hayatın boyunca hep şöyle yapıyor. %99'u insanların şöyle yapıyorlar. Deneyimden ne istediğine vermeye çalışıyorlar. Yani şunu yapıyor. Yüzme öğrenmek için çaba gösteriyor, yüzmeyi öğreniyor, deniyor ve keyif almadığını anlayıp bırakıyorlar. Peki bir insanın yüzme öğrenmesi için gereken süre en aşağı ne kadardır? Ortalama 6 aydır. 6 ay boyunca yüzme öğreneceksiniz. Daha sonra yüzmekten keyif alıp almamadığınızı öğrenmeniz bir 6 ayda o. O halde bir deneyimden gerçekten keyif alıp almadığınızı anlamak için, gerçekten amaç edinebilip edinemeyeceğinizi anlamak için bir yıl gibi bir zaman harcıyorsunuz. Bunu 10 kere denerseniz bu yaklaşık 10 yılınıza mal olacaktır. O halde 10 yıl gibi bir süre amaç belirlemek için, deneyimle amaç belirlemek için harcamanız gerekir. İnsanlar hep bunu yaptıkları için zaman boşa akıyor hissine kapılıyorlar. Zaman geçiyor ve geride kalan zaman onlara yetmeyecekmiş hissine kapılıyorlar. Bunun yerine yapmamız gereken amacımız konusunda düşünmek. Neyi isteyip neyi istemeyeceğimiz konusunda düşünüp elemeler yaparak sonra adım atmanız gerekiyor. Peki nasıl belirleyeceğiz? Yani bir amacımı ya da neyi sevip neyi sevmeyeceğimi nasıl anlarım diye sorduğunuzu görüyorum. Onu anlayabiliyorum. Bunun için şöyle adımlar atmalıyız. Bir takım kendimize sorular sormamız lazım. İlk soru şu: Ben kimim? Bu soru şu anlama geliyor. Yani adımın, ailemin ya da arkadaşlarımın düşünceleri olmadan ben neyim sorusunu kendinize sormanız lazım. Bunun içine şunlar da giriyor ama biyolojik sınırlarınız ne? Yapabilecekleriniz, yapamayacaklarınız nelerdir? Basit bir örnekle şöyle anlatayım. 1 metre 50 santim bir boyunuz varken mesela basketbolcu olmak sizin için gerçekçi bir amaç olamaz. Çünkü bu biyolojik sınırlarınızın ötesinde bir şey. O yüzden öncelikle tüm biyolojik sınırlarınızı ve psikolojik sınırlarınızı belirlemeniz lazım. Ben kimim? Neyi iyi yapabilirim? Neyi yapamam? Bunları net olarak belirlemelisiniz ve bunu düşünerek yapmak çok zordur. Bunları yazmalısınız. Oturup gerçekten buna zaman ayırmalısınız. Deneyimine ayıracağınız, deneyimle öğreneceğiniz şeyi buna çok daha kısa zaman ayırarak yapabileceğinizi gördüğünüzde inanın çok şaşıracaksınız. 10 yıllık bir deneyimle ne istediğine karar vermek yerine lütfen kendiniz için zaman ayırın, bir süre belirleyin ve o süre içinde bu ilk sorunun cevabını bulmaya çalışın. Ben kimim?
İkinci soru, ben neyi seviyorum ve neyi sevmiyorum? Bunun için iki tane şey yapabilirsiniz. Deneyim, insanın geçmişte yaşadığı deneyimler ona yol göstericidir. Bu deneyimlerden faydalanın. Geçmişte yaşadıklarınızın hangisinin sizi mutlu edip hangisinin sizi mutsuz ettiğini bulun. Ve mutlu edenleri sizin yapabilecekleriniz, tekrarlayabilecekleriniz hanesine, mutsuz edenleri ise artık yapmayacaklarınız hanesine yazın. İkinci yol ise bir hayal kurun. Lütfen kendinizi bir yıl sonra, 5 yıl sonra, 10 yıl sonra nerede gördüğünüzü ve nerede görmek istediğinizi hayal edin. Ve gördüğünüz hayallerde hangi hayalin sizin için sizi mutlu eden olduğunu bulun. Ya da hangisinin sizi mutsuz eden bir hayal olduğunu görün. Hayal etmekle mutlu olup olmadığınızı anlamak her zaman kolay olmaz. Ama şunu lütfen aklınıza sokun. İnsan mutlu olduğunda zaman hızlı akar. O halde hayallerinizi tekrar gözden geçirdiğinizde hangisi hayalinizin daha akıcı olduğunu, orada hangi hayalinizde zamanın daha hızlı aktığını hissetmeye çalışın. Ya da hangisinde hayatın, zamanın durduğunu, yavaşladığınızı hissettiğinize bakın. Eğer zaman yavaşlıyorsa o sizi mutlu etmiyordur. Zaman hızlanıyorsa o sizi mutlu edecektir. Ve bunları keşfettikten sonra, yani kimim sorusunu bulduktan, neyi seviyorum, neyi sevmiyorum sorusunu bulduktan sonra üçüncü soruya geçin. Bir süper kahraman olsaydınız, süper bir gücünüz olsaydı o güçle ne yapardınız? Bunun bir sınırı yok. Hangi güç olursa olsun ve ne yapacağınızın da sınırı olmasın. Bu soruya vereceğiniz cevap hayatta en çok isteyip yine de size en zor gelen şeyin ne olduğunu ortaya koyacaktır. Elbette süper bir kahraman değiliz. Ancak süper kahraman olarak istediğimiz şey bizim istediğimiz şeye en yakın şeydir. Ve lütfen geri dönüp eğer ilk iki soruyu doğru şekilde tamamladıysanız ilk iki soruda pozitif haneye, yani yapabileceklerim, biyolojik sınırlarımda olabilecekler ve sevdiklerim hanesine yazdıklarınızla süper kahraman olduğunuzda yapmayı istediğiniz şey arasındaki benzerliklere bakın. %100 oturmayacaktır ama ona en yakın şeyi seçtiğinizde aslında gelecekle ilgili, yaşamla ilgili amacınızı buldunuz demektir. İlk iki adımı doğru yaptıysanız üçüncü adım da size çok ciddi yol gösterecektir. Bunları belirledikten sonra yapmanız gereken şey şu: artık adım atmak. Tek engel bu kalıyor. Ama adım atmadan önce lütfen, lütfen okuyun, planlayın. Neyi nasıl yapacağınızı bilmeden atacağınız adımlar yine sizi yanlış yönlere sevk edecektir. O yüzden hayatınızla ilgili planlarınız olmalı. Amacınıza yönelik planlar, kısa ve uzun vadeli planlar. Çünkü yaşamın içinde birçok değişken var ve bu değişkenler bizi amacımızdan saptırabilir. Bu normal. Ama bir planlamanız varsa yeniden o amaca dönmek için Bir yol haritanız olacaktır. O yüzden bir an önce planlamanızı yapın ve amacınız doğrultusunda ilerleyin. Ve şunu asla unutmayın. Bir amacınız yoksa yaşamda bir yaşam anlamınız da yoktur. İyi günler diliyorum.